Ben nefes almaya çalışırken gerisini hatırlamıyorum.
Aa,
Gözümü açtığımda zaten her şey çok karanlıktı ve karşımda Aras vardı ve kendine gel diye beni silkeliyordu omuzlarımdan. Orada geldim. İki motivasyon konuşması yaptı. Hadi yapıyoruz falan, çıktık.
harika. Harika.
Oldu olmadı bilmiyorum ama hani o süre çok...
Oldu ki buradayız. Bugün bambaşka bir yerden seninle konuşuyoruz. Olduğunu da biz seyirciler biliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu, medyayı sev ama esiri olma diyerek düşündürdü. Güçlü metaforlardan oluşan kısa filmde medyanın gerçeklik algısının nasıl çarpılabileceğini gözler önüne seriyor. Elçin Sangu'nun fotoğraflarında görünmemesinin medya tarafından tükenilen bir figür haline getirildiğinde gerçek kimliğinin kaybolduğunu sembolize ediyor. Medyaya esir olamam uyarısı insanlarda medya tüketiminde bilinçli olmalarını hatırlatıyor. Bu kısa filmde Sangu, medyanın güçlü ve bireyleri üzerinde etkisini eleştirirken izleyiciler medya tüketiminde dikkatli ve bilinçli olmaları gerçeğini hatırlatıyor.